Rica ediyorum. Yavaş yavaş. Çıkın, çıkın yavaş yavaş çıkın. Necati Hamitoğlu'nun atı, kıymetli torunu Seda Hamitoğlu adına koşacak. Yeşil beyaz bir bozuk aldı. Siyah beyaz bir bozuk sen aldın. Toplu bir yarış oluyor. Akın bir bozuk aldı. Yeşil beyaz. Önde gelen üç atımıza maşallah diyoruz. Bir sarı lacivert bir bozuk da sen aldın. Akın bir bozuk daha aldın güzel kardeşim. Akın üç bozukla geliyorsun. Şu an Seda Hamitoğlu yarışı önde götürüyor. Mustafa Mümküz'ü takip ediyor. Cemil Kral onun arkasında. Ve Allah Allah aman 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 Mehmet abi. Önde giden atımızın hiç bozuğu yok. Sarı lacivert bir bozukla gidiyorsun. Siyah beyaz bir bozuk daha aldın. Devam et, devam et. Kime? Siyah beyaz üçüncü bozuğunu aldım. Seda Hamitoğlu önde, Cemil Kral arkasında, onu takip eden Mustafa Mümsüz. Sıralama bu şekilde. Yeşil beyaz, şey, se, siyah beyaz diskalifiyesin. Evet, Necati Hamitoğlu'nun kıymetli torunu adına koşan Memoli isimli atı hiç hatasız son tura gidiyor. Sarı lacivert bir bozuk daha aldım. Akın diskalifiyesin. Önde bir atımızın hiç bozuğu yok. Hasan abi sen de bir bozukla gidiyorsun. Öndeki atın hiç bozuğu yok. İkinci ve üçüncü atlar birer bozukla gidiyorlar. Akın diskalifiyesin diyorum. Teşekkür ederiz anlayışın için. Önde üç at kaldınız. Bu yarışı düzenlemekte çok emeği geçen, gece gündüz durmayan Sayın Necati Hamitoğlu'nun kıymetli torunu Seda Hamitoğlu adına koşan Memoli isimli atı açık ara yarışı önde götürüyor. Onu takip eden Cemil Kral'ın Muhtar isimli atı. Peşinde Mustafa Mumsuz'un Mumsuz isimli atı.
Beytullah amca, bir bozuk daha aldın, nazar oldu. İki bozukla geliyorsun. Kumru'dan bu yaylalarda yarış olması için gece gündüz emek veren Necati Hamitoğlu'nun Memoli isimli atı Seda Hamitoğlu adına Şanlıurfa Bayramı için kendileri tebrik ediyoruz. Beytullah amcam, bir bozuk daha aldın. Üç bozukla geliyorsun. Senin ustalığın üç bozukla bir bayrağa girmeyi başarttırır. Aman diyoruz. Cemil Kıran ikinci, Mustafa Mursuz üçüncü olmuştur. Kendilerini tebrik ediyoruz.